Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Videodan önce ben biraz oynamıştım. O yüzden kusura bakmayın, eğitim kampını bitirdim. Birinci anlatayım. Hemen ilk önce size ilk önce bir kartlarımı göstereyim, savaş destemi. Ee, şurada prens, okçular, goblin, oklar, alev topu, dev, sonra silahşör ve yavru ejderham var. İlk önce bir savaş diyelim. Evet. Başlayalım. Şimdi savaş. Yedi güzel. Ben hep şöyle başlıyorum. Adamın gardını düşürmek için hemen böyle saldırıyorum. Sonra hemen şuraya prens koyalım. Adam oradan saldırıyor. Ee, şu goblini de oraya koyalım ki. Dur, okçular geliyor. Okçuyu öldürürsünüz. Hatta ben de okçuyu söyleyeyim. Ben de bol şans diyeyim. <clears throat> Şimdi bu arada arkadaşlar tam ekran olmak için e, tam ekrana basıp dik bir şekilde tutmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Her dik videoda bunu söylüyorum. Bu arada arkadaşlar ses kayması olduysa özür dilerim. E, benim problemim değil, şey e, Mobizen'den kaynaklanan bu problem ya da e, ya, ya YouTube'dan kaynaklanan bir problem ya da Mobizen'den kaynaklanıyor. Dur bir dakika, hemen şuraya şövalyemizi atalım. Adam şimdi benim üçüncü e, tam kuleme saldırıyor, yani ortadaki kuleme. Ama pek bir işe yaramaz. İlk önce yanlardan başlamasın kardeşim. Onu söyleyeyim. Yavru ejderhamızı şuraya atalım. Hadi yavru. Adam ağlıyor. Ağla. Al çikolata markete satılıyordur. <laughs> Ve boom. Ah. Dört dört gelsin dört. Ha. Şöyle şuraya koyalım. Silahşör yavru ejderhaya karşı çok işe yarıyor derken kulem az kalsın gidiyordu. Gidiyordu. Bir kulem gidiyordu. Ah yavrum ah. Devasayım şuraya. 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 Hoy kat iksir. At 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 at. At her şeyi, at her şeyi, at her şeyi at. Yavru ejderha at. Güzel, hadi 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 hadi. Güzel, bir kulesini aldım adamın. Bir kule aldık arkadaşlar, yandan eğer bir kule aldıysanız sonra hemen ortaya geçin veya defans yapın. Çünkü dev bana bir tane vurdu mu e, patlatacak benim kulemi. Evet. Biliyordum böyle olacağını.
Hadi silahşör, silahşör oley. Silahşör oley. Hadi beyler saldır saldır saldır. Bum. Lan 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 lan. Ok çok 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 çok. Hadi at at at. Yenin lan şunu. Hayır. Ani ölüm. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ordu kuruyorum, ordu kuruyorum. Gelen var mı, ordu kuruyorum. Allah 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 Allah. <clears throat> Ordu kurdum, ordu kurdum. Oha, yine mi alamadık adamları ya? Ya bu ne ya? İki saat orada ordu kurdum ben ya. Hayır hayır. Hadi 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 hadi. Beraber mi kalacağız? At şuraya bir alev topu, at at at. At şunlardan. Yapma be, yapma. Hayır gitmesin. Güzel, gitmeni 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 gitmeni. Benim silahşörüm daha güçlü. Yavru ejderha atayım. Hmm, maç bitti. Berabere bitti ya. Of. Beraber bitmesini hiç sevmiyorum ama hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar e, dur bir dakika. Şu yüklensin, göstereceğim. Size bir şey göstereceğim. Şu an klanları gördüğünüz gibi e, kendi klan değil de arkadaşımın klanı. E, o yüzden kazandım ve herkes gördüğünüz gibi arkadaşım lider Eren. E, Ziya da arkadaşım, o lider yardımcısı. E, Bedru, Bedru da e, arkadaşımın kuzeni, o da lider yardımcısı. Burada herkes lider yardımcısı, tek Eren lider. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar benim iki tane profilim var biliyorsunuz. Eren de öyle. Çünkü ben bir e, video çekmek için babamın telefonundan, bir de kendi tabletimden arkadaşımla oynamak için açmıştım. Şimdi ikinci savaşımıza başlayalım. Evet. Şimdi bu sefer öyle başlamayacağım. dört dört daha sekiz eder. Şimdi şunu şuraya koy atıyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Mükemmel bir taktik. Ardından onlar orada savaşırken ben de şuraya yöneleyim. Tamam mı? Sonra bir buraya. Goblin'i şuraya atalım. Oha dur, orada adam geliyor. Bir dakika. Ee, de anam. Dur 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 dur. İşler çok karıştı şu anda. Yavru ejderha at. İşler çok karıştı. Yapma be, yapma be. Hayır. Öldük be. Hadi yavru ejderha al şunları. Onu da alırsın sen. Alamayacak galiba. Sık ona. Ok sık ona. Ok ok. Hah, tamam aldım. Şimdi şuraya bir alev topu.
Ee, şuraya bir tane daha şey şövalye, şövalye koyalım, söyleyemedim. Şöyle bir goblin atalım oraya. Hadi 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 hadi. Abi bu, bu da hep bunu atıyor derken adam ilk kulesi bizde. Hadi al şunu, al şunu, Allah aşkına al şunu ya. Alsana şunu. Bir şey alamadım ya. Ya. Şövalye hadi şey gelsin, şey bu neydi? Silahşör at, silahşör at. Hmm. Hadi beyler saldırın saldırın saldırın. At şuraya, tamam. Şu anda çok iyi. Hadi hadi aldık orayı da be. Orayı da aldık. Böyle orta kuleye hücum. Orta kuleye hücum. Orta kuleye hücum. Hadi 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 hadi. Bu maçı kesin aldık. Ve boom! Üç tane kulesini de aldık. Yes be, üç tane kulesini de aldık. Bu arada arkadaşlar, aa bu arada şeymiş, rakibim Türkmüş. Arkadaşlar diğer videonun facecam'li olmasını istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi dolsun şu artık. Evet. Üçünü de aldık, güzel. Şimdi şuraya bakalım. Bizimlerden katılan var mı? Ee, klanı davet et diyelim. Davet edemiyoruz. Neyse sonra davet. Ne oldu? Neyse savaş diyelim. Ee, bir rakip daha aranıyor. Bu arada arkadaşlar biraz internet sorunum var. Onun için kusura bakmayın. Goblin Stadyumu. Ecenur. Hemen, hemen şu bir bol şans diyelim. Lan. Vay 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 vay. Ececiğim hayırdır? Hayır lan, öldürsene şunu. Aa, silahşör onu alamadı. Dur ama bu bunu alır. Sen öyle diyorsun, öyledir. Hadi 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 öyle saldın. Ben de ordu kurarım. Mükemmel bir ordu hem de. Hem de mükemmel bir ordu. Şuraya ok da atarım. Hop boom. Şimdi dörtlüyü de bekleyelim. Hop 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 hop. Hayırdır? Hadi ejderha. Goblin de alalım. Lan niye olmadı? Aa, Goblin atmadı. Ya internet sorunum olduğundan Goblin atmadı. Daha yeni attım.
Olmaz ki böyle şey ya. Hadi hadi işte bu. Ben de bir tane kulesini aldım adamın. Hadi beyler hadi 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 hadi. Ordu kuruyorum şu anda, ordu. Ama kuramadım artık. Bitti ordu. Of, dev attı adam. Ben de yavru ejderha atayım bari. Lan niye atmadın? Silah şurada atalım. Abi adam cadı oldu. Hayır. Bunu kaybedeceğim sanırım. Hadi lan. Öldür şunları. Ya. Yendi beni. yedi, yedi kat altı. O nasıl bir klanmış lan? Hadi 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 hadi. Evet, bir tane kule aldığımız için taş sandığımız eklendi. Şu kilidi açalım. Hemen açtım hatta. Ee, pek bir şey gelmedi ya. Ama, ama şuradan bir şeylerimi yükselteyim. Güzel. Bir altı inelim. Aa, yeni bir şey çıkmış. Dur. Bunu gibi. Aha, seviye atladım iyi. Dur. Şunu kimin yerine kullansam? Ee, şunun yerine daha iyidir bu ya. Şimdi bir savaşa girelim. Ee, Ahmet Murat yine bir Türk arkadaşımız. İlk önce şunu kullanalım, şunu da kullanalım. Sonra yavru ejderhanın gelmesini bekleyeceğim. Yavru ejderhamızı da kullanalım. Bu devi öldürmemiz lazım. Dur, çok sıkıntı şu anda. Şuraya bir şey e, silah şöyle atalım. Şuraya gelsin şunları. Ee, şuraya bir alev topu. Güzel, ilk kulesini aldık adamın. Şuraya bir mızraklı goblin. Şuraya bir okçu. Şuraya bir prens. Ya da şövalye mi neydi bu? Ee, şuraya bir yavru ejderha. Şu an full defans oynayacağım.
Şuraya bir alev topu. Hadi yavru ejderha. Oraya alalım. Ah tamam güzel. Benim mızraklı golem. Hadi başla başla başlayalım. Hemen başlamamız lazım. Ha? Ee, dur silahşörü bekle. Silahşörü atalım hemen şuraya. Silahşör at şunu at at at. Hadi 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 yapma be yapma. Şu devi öldürsek iyidir. Devi öldürsek iyidir. Oh. Tamam onlar zaten kendine şöyle tamam. Şunları da öldürelim. Şövalye de attım. Güzel iki kat iksir. Güzel iki kat iksir seviyorum. Yalnız bir hamle ettiğimizde e, kulemizi biteriz. Dev atalım. Mızraklı goblin atalım. Ee, oh. Oh. Gelmedi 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 gelmedi. Alev topunu şuraya atsaydı yeniyordu ya. Ok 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 ok. Her şeyimi kullanıyorum. Her şeyimi her şeyimi her şeyimi her şeyimi. At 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 at. At at at. Hayır at şuraya at. Hadi bitsin artık. Bitsin ulan. Güzel güzel güzel. Bitsin artık şu. Hocam bitir. Bitirsene. Lan bitir. Lan bitir. Ya başlarım son anda ya. Ya. İki saat bitirmedi ya. Beraber mi kalacağız şimdi? Dur şuraya hemen bir alev topu. Hadi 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 hadi. Beraber kalmak istemiyorum ya. Hayır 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 hayır. Yapma bunu yapma bunu yapma bunu bana. Yapma bunu. Yapma bunu. At şuraya bir alev topu. Hayır hayır hayır. Yen şunları yen. Hadi sen de bu okçu iki okçu alırsınız. Allah silahşör geliyor. Ben de silahşör atayım. Hadi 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 hadi. Biraz ok şuraya. Hadi atsana şu oku. Ya hayır beraber kaldık ya. Hayır hep beraber kalmaktan sıkıldım artık. Arkadaşlar son bir maçımıza daha gidelim.
Bu sefer şey e, bol şans dileyelim. E, e, hmm, rakip Türk değil ha. Kelimeyi bulamadım. Lan ne oluyor? Lan lan lan. Lan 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 lan. At şuraya at at. Süper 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 iyi. Tamam, onlar onu alır. Onlar onu alır her türlü. Bir iki tane vurur anca. Tamam aldık. Adam da yavru ejderhası varmış. Bizim de var ama bizim destek kuvvetimiz de var. Al şuraya bir silahşör. Şuraya bir prens. Lan nasıl? Prens diyorum. İşte şövalye neyse ne. Mızraklı goblin. <clears throat> Hadi ya. Hadi ilk kulesini alalım adamın. Hadi. Hadi. Yes be. Bu arada ya, ben onu alamazlar diye şey ettim, aldım da. Çok kötü sonuçlara katlanacağım şimdi. Yavru ejderha alalım. Tamam öldü. Onu da alamaz. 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 Ama oha aldı. Abi aldı. İyi tamam, silahşör atalım. Güzel. Ee, şövalye atalım. Ee, şuraya bir tane mızraklı goblin atalım. Güzel, bunları alır. Onu zaten her türlü alırız. Aha dur ama prens zor. İşte şövalye. Dur okçu atayım. Okçu işe yaramadı. İşe yaramayacağını ben de biliyordum. Bizim de ilk kule gitti. Aha gitmedi. Gitmedi, gitmedi. Gitmedi. Git. Aha ilk kat iksir. Aha gitti bu sefer. Gitti. Canım kule gitti. Gitti gitti. Mutlaklı goblin hadi. At şunları. Hayır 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 hayır. Yapma bunu, yapma bunu. Ben de yavru ejderha attım. At şunu, at şunu, at şunu. Güzel. Alev topu. Ee, şövalye. Ay şövalye diyorum, silahşör. Mızraklı goblin. Hadi lan bunlardan iki tane bir tanesini alsınız yeter bana ya. Aha at şuraya. At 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 at. Bum. Dur yavru ejderha atayım. Prens e, şövalye atayım.
Hayır ya, hayır, yine mi berabere kalacağız? Az şuraya bir tane şey. Hadi. Hocam. Hah, güzel. Ani ölüm. Hayır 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 hayır. Bir tane alev topu gelsin. Alev topu gelsin, yeneceğim ya. Hah. I am the one, the one, the one, the one, the one, the one, the I am the one, the one, the one, the yes be. Oh be. Yendik. Güzel. Aha, şunun kırk sekiz tane mi? Ee, açalım lan bir tane. Altın, ok, şövalye, goblinler, valkür. Aa, yeni bir şey çıktı, valkür. Şimdi valkür güzel. Ben valkür seviyorum ya. Valkür'ü kullan kullan. Kimin yerine olsun ama? Ee, kimin yerine olsun biliyor musun? Ee, kimin yerine olsa olsa şövalye değil. Silahşör değil. Ee, şunun yerine kullanacağım ya. Bu da bu arada oku yükseltelim. Güzel. Yükseltecek her şeyi yükseltelim. Ha, beş lira. beş lira bir şey olmaz. Bu yirmi lira. Ondan da bir şey olmaz. Güzel. Ee, daha bunları falan açacağız. Şimdi bir tane daha savaş yapsak mı? Hadi bir tane daha savaş yapalım. Yapalım yapalım. Şimdi bir alev topu şuraya. Şuraya bir şey. Yavru ejderha. Şuraya bir mızraklı goblin. Hadi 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 hadi. O kuleyi alabilir miyiz? İki kuleden de saldırıyorum şu anda. Şuraya bir valkür. Valkür evet. Ee, şuraya bir tane silahşör atacağım ama atamıyorum. Çünkü o kadar gelmedi. Silahşör. Güzel. Anam oradan saldırıyorlar. Of, adam bir de iskelet ordusu attıdır. Bu onları biraz da olsa engeller. Hı, iyi. yüz seksen iki kalmış orada. Oraya bir alev topu atalım. Alev topu oraya gider. Boom, elli iki. Bir mızraklı goblin. Bir de oraya yavru ejderha attık mı? Tamam. Oo, adamın ilk kulesini aldık, tamam. Güzel, mızraklı goblinden aldı orayı, tamam. Bir de yavru ejderha atalım.
Hayır hayır hayır. Hayır ya. Valkür ha, Valkür. Valkür güzeldi, Valkür hadi. Al şu adamı, şu devi. Yoksa alacak bizi. Aldı bizi. Yapma bunu bana. Yapma dur. Hayatım sensiz bomboş. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Şuraya atsana onu. Onu da şuraya at. Boom. Şu anda iki tane vurun. Tamam, ondan bir şey olmadı o kadarcık bombadan. Tamam, şuraya mızraklı goblin. Ee, sonracığıma şuraya bir alev topu. Sonracığıma şuraya bir dev. Sonracığıma oraya bir tane de yavru ejderha. Sonracığıma oraya bir valkür. Şuraya bir ok. Boom. Ee, şuraya bir şova, ay, silahşör. Ee, şuraya bir alev topu. Bir mızraklı goblin. Ee, bir tane yavru ejderha. Al şunları yavru ejderha. Hı. Sonra şuraya bir ok. Şuraya bir silahşör. Oraya bir alev topu. Ee, şuraya bir valkür. Mızraklı goblin. Ana düşman aldı lan. Ya. İyi oyundu. Neyse. Arkadaşlar şimdi benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye. <laughs> Çok farklı bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, bir an mobizen şeye gitti. Şimdi benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.